Sakin ol şampiyon, sakin ol. En iyisi sensin, en iyi kedi sensin, en dövüşçü sensin. Tamam ya, kedime bak oğlum ya, ne kadar güzel çalışıyor. Vur oğlum, vur, vur. Birazcık da şuradan vur. Oh, oh, çok güzel. Artık şu fakir adamın kedisini yenebiliriz. Saldır bakalım, kiş kiş. Bak ya, kedimin dikkatini dağıtma. Vur oğlum, vur, kafa vur. O, oğlum bizim kedi niye vurmadı lan hiç? Gel buraya pisi pisi. Anca yemek yiyorsun ya. Birazcık çalış oğlum. Hızlı vur, kafanı vur. Siz, siz ne yapıyorsunuz? Oğlum iki kişi ayrılır mısınız? Başka yerlerde çalışır mısınız? Tamamdır, artık yeterince çalıştık. Ulan kedi, bu sefer parçalaman lazım. Saldır lan şu fakir adamın kedisini. Vur kafasına, vur kafasına. Isır. Oğlum ısırsana lan, bir kere vursana. Oğlum vurmuyor ya. Hiç vurmuyor ya. Anca miyavlıyorsun. Kardeşim e, bir bakar mısın? E, buradayım lan. Oğlum bana baksana. Lan gözlerim mavi. O, oğlum buradayım. Arkadaşım bu taraftayım. Lan bizim kedi. Lan bana baksana oğlum. Bizim kedi de yeni bir... Ama seninle mi uğraşacağım ya? Kankalar gördüğünüz gibi yine bir simülatör oyununa girdim. Bu sefer petlerimizi savaştıracağız. Bu tarz simülatör oyunlarını seviyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gidip petlerimizi savaştıralım. Diğer rakipleri inceleyelim arkadaşlar. Burada Cat Lady varmış. Bakayım bir. Aa, bunu da yenelim ya. Bu abla teyze sen ne yapıyorsun ya? El işi falan yapsana. Ne işin var burada? Aa, burada polis varmış. Polis efendim e, saygılar, e, beni tutuklamasın arkadaşlar. Bu ne lan? Mafya varmış. Oğlum mafya sen ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun burada? Oğlum bunun kedisi ne güzelmiş ya. Keşke benim olsa kedi. Anam bu ne lan böyle? Mega cat diyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş lan böyle? Kendisi böyleyse kedisi nedir bunun? Abo lan kaslara baslara bak. Kankalar sanırım bunu yenmek için bayağı bir çalışmam gerekecek. Şu anda benim için en önemli şeyler petler arkadaşlar. Bu petlerden güzel yumurtalar çıkması lazım. beş dolara var, yirmi dolara var. Bundan bir şey çıkmaz. yirmi beş dolar diyor. Bu neymiş? beş yüz on dolar. Ee, beş yüz on dolarım olsa gerçekten açardım arkadaşlar. Tamamdır. Buradan petleri çıkartacağız. Burada ne varmış? Kitap. En sevdiğim şey. Arkadaşlar kütüphaneden kitabı alacağız. Ondan sonra çalışacağız. Ama bunlar çok sıkıcı ya. Güzel bir hikaye yok mu? Bakayım, hiçbir yer güzel değil. I Q'muzu arttırdığımıza göre şuradan bir tane kod yazabiliriz arkadaşlar. Relax'e yazayım. Genelde bundan çıkıyordu. Bakayım bir bundan bir şey çıkacak mı? Aha, yüz elli dolar geldi. Huh, o zaman pet açabilirim. Hemen gidelim pet açalım arkadaşlar. En azından paramız var. Oo, çok güzel oldu vallahi. Şöyle koşalım koşalım. Petçikler neredeydi? Tamamdır. Burada hangisini açabiliyoruz? Şu yüz yirmi beşliği açalım. Gelsin bakalım petimiz. Hemen şöyle E'ye basalım. Allah geliyor geliyor. Ne geldi? Evil Cat geldi. Oğlum ben siyah kedi istiyordum zaten. Hemen petlerimize girelim. Ondan sonra siyah kediyi de takmak istiyorum arkadaşlar. Şunu da alalım. Çok güzel. Tamam, iki tane kedimiz var. Şuradan equip diyelim. Oh, iki tane kedim oldu. Şimdi artık daha güzel savaşabilirim. Gel bakalım fakir adam. Şeytan kedimin tadına bakmak ister misin? Hemen şöyle gelelim. Evil Cat. Hemen gel oğlum onu. Çok güzel. Basalım basalım hızlı bir şekilde. Hop, bir, iki. İki vuruşta gitti. <laughs> Ne oldu lan? Yendin mi? Bir kere de kedi kadını deneyelim arkadaşlar. Hemen şöyle başlatalım. Allah'ım bunu yenersem var ya efsane olacak arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde basalım basalım. Hadi oğlum. Yeneceğim. Yeneceğim herhalde. Hadi lan. Oğlum gitsene. Cırmala cırmala. Oh, vursana kafasına vur. Oh, yendim.
Ah, onu da yendim.
Kankalar ilk başta korkuyordum buraları geçemem diye ama sanırım bütün her tarafı geçeceğiz. Öbür bölüme geçeceğiz. Öbür dünyayı çok merak ediyorum. Hemen şimdi gidelim çalışalım. Lan kediler koşun çalışın. Daha çok çalışmamız lazım. Daha çok çalışmamız lazım. Oo, hemen kendi kendilerine koştular. Çok güzel, bakalım bir. Birisi önden vuruyor, birisi arkadan vuruyor. Aferin kardeşlerim benim. Devam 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 böyle böyle. Etçükte beynimizi çalıştıralım. Oh, çok güzel çok güzel ama ben böyle sıkılıyorum ya. Acaba koşarak mı okusam ki? Tamam koşarak okuyalım. Gelin kediler arkamdan gelin. Koşarak kitap okumak da herhalde sadece bana ait bir şey olabilir arkadaşlar. Şu anda I Q'm bin iki yüz yirmi üç oldu. Çok güzel lan, beynim çalışmaya başladı vallahi.
İndeks yazıyor. Burada ne varmış? Şöyle bakalım. Ha, benim aldığım ketler var arkadaşlar. Petler. Abi ne kadar çok pet varmış. Bunların hepsini nasıl açacağız ya? Arkadaşlar çok uğraşmamız lazım. Daha çok pet açmam lazım. Oo, hediyemiz de gelmiş. Hemen hediyeye bakalım neymiş arkadaşlar. Claim diyor. Op diyor. Aha vallahi pet verdi. Ha arkadaşlar pet verdi. Bakalım bir evcil ket diyor. Aa bu çıkmıştı. Tamam üç tane oldu arkadaşlar. Böylelikle beynim daha hızlı çalışmaya başladı. Oh oh bu kadar I Q bana fazla ya. Vallahi fazla. Heh, ben yoruldum. Birazcık daha hayvancıklarımız çalışsın. Oh oh aşağıdan vurun yukarıdan vurun. Aferin çocuklar, aferin çocuklar. Çalışmaya devam. Tamamdır. Şimdi kedi kadını birazcık yenelim arkadaşlar. Orada beş yüz onluk bir tane pet vardı ya. Onu açmak istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde üç beş kere yenelim. Hop hop. Artık çok basit geliyor ya. Devam edelim. Hemen bir tane daha yeneyim arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Hop. Saldır kedicik, saldır saldır, kafasına vur. Oğlum çok hızlı bir şekilde yeniyorum ya. Ve paramızı biriktirdik. Bu dünyanın en pahalı petini almaya gidiyorum. beş yüz on dolarmış arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Ee, basalım. Bakalım ne çıkacak. Allah güzel bir şey çıksın. Silver Bear diyor. Aa güzel bir şey benziyor lan. Gümüşmüş bu arkadaşlar. Hemen şuradan petlerden bakalım ne kadarmış. üç nokta üç diyor. Tamam iki diyelim arkadaşlar. Öbürlerinden iyi mi? Bu üç nokta beş, bu üç nokta beş. Öbürü neymiş bakayım bir arkadaşlar. üç nokta üç. Yani çok da iyi değil de en azından beyaz kediden güzel arkadaşlar. Bakalım bir üçlü çeteyi kurduk vallahi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bu dünyayı hızlı bir şekilde bitirme zamanı. Şuradan claim diyelim. Oo bayağı birikmiş lan bunlar. Oo bunları da biriktirelim. Kedilerimizi aldık. Hediyelerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi çalışmaya devam. Birazcık daha hızlı olması lazım. Hadi go go. Birazcık daha hızlanın lan kediler. Birazcık daha hızlı. Bence yeterli oldu. Şimdi artık polisle savaşma zamanı. Oğlum ya polis bizi hapise falan atmaz inşallah. Şuradan gidelim arkadaşlar. Polis çıktı orada. Ee, polis abi sadece oyun olduğu için yapıyoruz. Biliyorsun değil mi? Şöyle gidelim. Ee, birazcık sakin ol kedicik, tamam mı? Çok e, şey yapmasan da olur. Oğlum yavaş vur lan. Yavaş. Vallahi aha hapse gireceğiz. Hapse gireceğiz. Ee, polis abi gerçekten sinirlendin ama o, oyun olduğu için. Ha, Allah'ım inşallah hapse atmazlar beni arkadaşlar. Tamam polisi de aldığımıza göre arkadaşlar. Şimdi mafya boss'ta. Onun için ne kadar lazımmış bakayım bir. elli K diyor. Bende ne kadar hız var? yirmi bir K. Onun için daha çok çalışmam lazım. Birazcık beynimi mi geliştirsem acaba? Geliştirelim arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane kitap alalım. Şöyle gelelim. Equip diyelim. Oo artı beş gelmeye başlamış. Çok güzel. Şurada da auto train diyelim. Şuradan train diyelim. Heh, okumaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben buradan kitap okurken size de günün sorusunu sormak istiyorum. Madem konumuz kitap ve okul arkadaşlar. Okulda en sevdiğiniz ders hangisi? Yorumlara yazın. Oğlum bak boş ders yazmayın lan. Ya arkadaşım sabahtan beri demiyorum demeyeyim diyeyim de bu nasıl bir karakter ya? <laughs> Arkadaşım şu karakterin tipine bak. Bu Roblox ne hale geldi böyle? Bak bir de zıplıyor ya. Lütfen beni kitabımla baş başa bırakabilir misin? Birazcık I Q'mu arttırmam lazım. Oh şunu da okuyayım, şu sayfaya da okuyayım, bu sayfaya da okuyayım. Sıkıldım artık ya. Bir saattir kitap mı okunur? Tamam okudum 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 arkadaşlar. Şu anda enerjim otuz bin oldu. Daha çok okumam lazım. Onun için koşmaya başlayayım. Koşunca sanki çok geliyor ya. Birazcık da kedilerimiz çalışsın ya. Sabahtan beri okuyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı vurun bakalım kardeşlerim. Oh çok güzel. Bence şu anda öbür torbaya geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi oraya geçtiler. Bakalım bir iki yüz seksen iki yüz seksen geliyor. Gayet hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Burada spinimiz var. Spini kullanmıştım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kullandığım zaman ne kadar Robux gidiyormuş? altmış dokuz Robux. Ee, tamam arkadaşlar sizin için vereceğim. Ee, çünkü bir tane pet var. O, o gelirse var ya efsane olur. Evet geliyor geliyor arkadaşlar. <coughs> <clears throat> Hafiften boğazım gıcıklandı. Alabiliriz spinimizi. Umarım şu altın pet çıkar ya. Hadi ya, ne olur ne olur ne olur. Döndü döndü, dur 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 dur. Dur geçtin geçtin. Geliyor geliyor geliyor. Dur la dur dursana oğlum lan lan oğlum lan sol tarafta duracaktın ya. Ben ne yapayım parayı? Arkadaşlar on dolar mı verdi? on kat mı dedi? Ne diyor? Umarım on katıdır. beş bin dolar biriktirmem lazım öbür dünyaya gitmek için. O zaman gidelim birazcık savaşalım. Polis abi selamlar. Ee, bana öyle sinirli bakma ya. Ne yapayım, oyun için yapmışlar. Şurayı beş bin yapmam lazım arkadaşlar. Çekilir misin kardeşim? Bak izleyemiyorlar. Hemen iki vuruşta gönderdim. Şimdi bir daha başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde mouse'a basmam lazım arkadaşlar. Haydi basalım basalım basalım. <laughs> Oğlum ya çok hızlı bir şekilde iniyorum. Tamamdır, bu paraya iki tane pet açarım arkadaşlar. Hatta şuradan bir tane hediye gelmiş. Claim dedim. Oo, o ne ya? Bir tane değişik bir pet verdi arkadaşlar. Alien diyor. E küp diyelim. Abi on beş kat mı diyor? Yok artık. Ha, çok iyiymiş. Şimdi gidelim bir tane de pet açalım. Paramız var nasıl olsa arkadaşlar. Hemen şöyle petimize gelelim. beş yüz on dolar diyor. Basalım. Ne gelecek ne gelecek? Bakayım bir gold bar diyor. Arkadaşlar gold bar da herhalde iyi bir şey. Şuradan petlerimize bakalım. E küp beslediğimiz zaman evet o da ikinci sıraya geçti. Gayet güzel. Tamam. Süper arkadaşlar. Burada iki tane rakibimiz kaldı. Birazdan öbürünü yenip boss'a geçeceğim arkadaşlar. Boss'u da yenersek bir sonraki dünyaya geçeceğiz. Çok heyecanlıyım şu anda. Bir sonraki dünyada bakalım bizi nasıl rakipler bekliyor. Onların hepsini yenebileceğiz mi? Ondan sonraki bir sonraki dünyaya geçebileceğiz mi? Haydi bakalım hızlı bir şekilde çalışalım. Bence bu kadar yeterli. Hemen şuradan mafyayı seçelim. Bakalım mafyayı yenebileceğiz mi? Ana onun kedisi benimkiyle aynıymış böyle. Saldır oğlum saldır oğlum. Oğlum bu da çok kolay geldi ya. Arkadaşlar bana boss lazım. Boss daha iyi savaşması lazım. Hemen bir tane daha başlatalım şöyle. Hop başlayalım. Hızlı bir şekilde yenebileceğiz mi bakayım bir. Yine yendik. Oğlum ya çok kolaymış bu. Mafya kardeş senin beni yenebilmen için daha çok spor yapman lazım. Ha hopla hopla. Abi ben bundan korkuyorum ya. Bunu gördüğüm zaman var ya çok korkuyorum. Şuna bak, kedisi gözlük mözük takmış bunun. Abi her tarafında gaz var lan bunun. Acaba arka taraflarında falan var mı? Şuradan bakayım bir. Şöyle geçelim. Abi <laughs> oğlum sırtına mırtına bak ya. Çok kaslı. Arkadaşlar bunu yenmek için bayağı bir çalışmam lazım herhalde. Tamam yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde çalışmaya devam edebiliriz. Kitap okumaya devam. Arkadaş okuldan geliyorum ders yapıyorum. Buraya geliyorum kitap okuyorum. Bu neymiş ya böyle? Okuyalım ha. Şu sayfayı da çevireyim. Bu sayfayı da çevireyim. Hepsini çevireyim. Bayağı çalıştık. Şu anda boss'u yenebileceğim mi? Mega chat diyor arkadaşlar. yüz on sekiz diyor. Benim gücüm yüz yirmi üç. Bence yenebiliriz ya. Vallahi var ya savaşmaya korkuyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu geçemezsem çünkü öbür bir dünyaya geçemeyeceğim. Haydi bakalım başlayalım başlayalım. Haydi başla oğlum. Vur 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 vur. Abi. Ha yendim. Oğlum çok kolaymış ya lan bu. Lan kalabalığın adamı değilsin. O kadar kilo milo yapmış arkadaşlar. Şuna bak kastı bastı. Beni yenemiyor. Bir tane daha savaşayım. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. İyi de para geliyor. Şöyle otomatikten yapalım. En azından beş bin biriksin. Ondan sonra da hemen öbür dünyaya geçelim. Oh geldi geldi geldi. Tamamdır bu kolaymış. Bak bak o kadar yendim hareketlere bak. Hiç utanmıyor da ya. Bir de uçuyormuş gibi yapıyor. Öbür dünya nerede arkadaşlar? Geçelim öbür dünyaya. Hop girdik. Girdik. Bakayım bir açık dünyaymış lan burası. Aa güzel deniz meniz de var. Ha arkadaşlar çok eğlenceli bir yere geldik. Hemen gidelim rakiplere bakalım arkadaşlar. Worker diyor çalışanmış. Tamam bunu yeneriz kolay bir şekilde arkadaşlar. Öbürü kimmiş? Aa, ana anime göl diyor. <clears throat> Merhaba hanımefendi nasılsınız? Ya oğlum ya neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Arkadaşlar çok güzelmiş. Ama ben bunu yenemem ki. Bu kimmiş? Kedi. Oğlum sen, sen ne yapıyorsun ya burada? Dans etmeyi bile bilmiyorsun. Bak şöyle bir öne yapacaksın bir arkaya yapacaksın oğlum bak şöyle. Birazcık da sallanacaksın. Öyle değil öyle değil. Bak eller kol aman seninle mi uğraşacağım ya? Seni öğretene kadar ben senin yenerim daha iyi arkadaşlar. Şu kimmiş? Giyim bro diyor. Oo bu da kastı. Oğlum biz de kastılar gördük. Sen de her türlü yenerim bence. Bu ne ya? Buradaki boz niye kameraman? Ya yine geldik çıkıp bir tuvalete. Ben istemiyorum ki bunu. Dur bir saniye. Yanlış oldu. Ee, kedi saldırma. Kedi yerler seni. Ee, e, alır mısın onu?
Oğlum kedimi mahvetti ya. Kedimi mahvetti. Ben isteyerek dövüşmedim ki. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama bunlar çok zor ya. Bunların hepsini nasıl yeneceğiz? Neyse yenebildiğimiz kadar yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Onun için birazcık daha çalışmamız lazım. Sadece çalışmak da yetmiyor. Rebirth falan da yapmam lazım. Değişik değişik yumurtalar da açmam lazım. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Siz de elinizden geleni yapın. Buraya kadar izlediyseniz bir tane like atın lan. Bedava oğlum. Bir tane like atın sana. Rebirth için her şey dolmuş. Şu anda sadece yirmi k paraya ihtiyacım var arkadaşlar. yirmi k'yı ben nasıl bulayım ya? Sanırım birinci sıradakiyle yarışabilirim arkadaşlar. Şunu yenersem eğer yirmi k biriktireceğim. Ondan sonra rebirth yapacağım. Hoppa başlayalım oğlum. Benim altınım çok iyi ya. Altın kedim efsane arkadaşlar benim. Ve hızlı bir şekilde yirmi k biriktirdiğim. Şuradan rebirth'imizi açalım arkadaşlar. Rebirth yapalım. Şimdi her şey sıfırlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I Q'm de sıfır. Şu anda ne konuştuğumu bilmiyorum. Hızım da sıfır. Her şeyim sıfır. <laughs> Anam baştan mı başlayacağız ya? Ben nasıl yapacağım şimdi? Train train. Oğlum çalışın ya. Hızlı bir şekilde çalışın. Hanımefendi selamlar. Ee, en sevdiğiniz müzik grubu neymiş? Ee, dört buçuk milyon diyor oğlum. Ben bunu nasıl yeneceğim ya? Birazdan ben onunla savaşacağım arkadaşlar. Onu da yendikten sonra artık videoyu bitiririm. Bu kadar uğraşamam ki ben. Oğlum ya kediler birazcık daha hızlı çalışın. Vallahi yenemeyeceğiz. Kimseyi yenemeyeceğiz. Rezil olacağız. Bana çok güçlü bir tane yumurta lazım. Yoksa anemi kızı rezil oluruz arkadaşlar. Onun için buralardan alamıyoruz sanırım. Ee, parayla alacağım. <laughs> Arkadaşlar parayla yumurta alacağım. Shop'tan bakalım neler varmış arkadaşlar. yüz elliye bir tane diyor. üç yüz elliye üç tane diyor. üç yüz ellilikten mi alsam ki? Vallahi ondan alıyorum arkadaşlar. üç tane yumurta açılsın ya. Şöyle şeklimiz olsun. Yoksa anime kızı hiçbir şekilde yenemeyiz. Geliyor geliyor yumurtalarım. Bakayım bir neler geliyor. Abi balon dog, balon cat, balon dog. Aa köpek de geldi. Arkadaşlar hem kedim hem köpeğim oldu. Çok iyi değil mi? Şuradan petlerin en iyisini takalım bir. Ondan sonra da güçlerine bakalım arkadaşlar. Tabii ki ilk sıraya kırk diyor. Oo abi artı kırk arkadaşlar. Öbürü de artı on beşmiş. Neredeyse hepsinin iki katı üç katı. Süper oldu. Şimdi artık çalışmaları hızlandırabiliriz. Bakalım bir enerjimiz ne kadar hızlı artıyor. Abi çok hızlı artıyor. O ne lan, beş yüz yetmiş bin oldu. Ben sabahtan beri çalışıyordum. yüz bine zor geçiyordu. Mükemmel mükemmel. Köpeklerimiz çok iyiymiş maşallah. Yeterince çalıştım. Şimdi anamın kızı yeme zamanı. Şöyle başlayalım. Ee, annemciğim bak baştan söyleyeyim. Eğer yenirsem akşam yemeğine çıkarız beraber, tamam mı? Başla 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 başla. Ee, aldım arkadaşlar. Çok rahat aldım ya. Üzülmeseydin keşke. Çok üzüldüm senin üzüldüğünü. <laughs> Bu dünyadan da bir tane yumurta açayım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Alien Dog diyor. Bakalım enerjisi kaçmış acaba? Arkadaşlar hemen şuradan petlerimizi alalım. Equip dediğimiz zaman geliyor mu? Gelmedi. on ikiymiş. Ulan boştan yere pet açtık ya. Öbür gelenler daha fazla değil. Çünkü neden? Robux aldım. Hemen üçüncü arkadaşa bakıyoruz arkadaşlar. on sekiz milyon güç lazım. Onun için de bayağı bir çalışmam lazım arkadaşlar. Ben o kadar çalışamam şu anda. Çünkü en az iki üç tane rebirth yapmam lazım. Şu anda da rebirth yaptığım zaman gördüğünüz gibi her şey sıfırlandı. Onun için bol bol çalışmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu oyunda üç tane yer var arkadaşlar. Starting zone'u tamamladık. City'ye geçtik arkadaşlar. Bir sonraki de Forest. Ama City'yi bitiremedik şu anda. Eğer bu videoyu çok beğendiğinizi söylerseniz, bol bol like atarsanız ve yorumlara yazarsanız bu videonun ikinci bölümü gelebilir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok yoruldum. Sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.